Herkese selamlar dostlar. Karaköy Boss Rehberi serisinde büyücü sınıfıyla büyük büyücü kesimi yapacağım. Öncelikle tılsımlar ve itemlerden başlayalım. Tılsımlarım Meteorit bir, Meteorit iki üç, Meteorit üç ve Meditasyon iki üç. Üzerim komple Halley set, C G T hariç ve takılarım da Ensari takılar. Dirençlere gelecek olursak iki yüz kırk puanı yine asite verdim. Ve yetenekler. Yeteneklere geldiğimizde Meteorit, konsantrasyon, fiziksel bilgi, meditasyon, büyü bozma, kutup rüzgarı on beş, zihin saldırısı on bir, Tesla küresi bir ve buz oku bir puan olacak şekilde yeteneklerimi dağıttım. Bu yetenekler sadece Karaköy değil, oyunun neredeyse tüm alanlarında geçerli. İsterseniz meditasyondan kısıp zihni on beşte yapabilirsiniz. Meditasyon on puan olsa da yeterlidir. Ama üzerinize eğer dizili değilse kritik açısından on beş yapmanızı tavsiye ederim. Bizden başka kesim yapan bir grup daha vardı. Şu an sıra bize geldi. Büyük büyücü de az önce canlandı. Etrafta görüyorsunuz çok fazla fanatik ve fanatik usta var. Onlara karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Etrafta bizden başka kesim yapanlar da var. Tabii biz burada boss'la ilgileniyoruz ama etraftaki slotlar da aynı şekilde üzerimize gelecektir. Burada da yine şifaya iş düşüyor. Şifacının da slotlara nasıl menzil attırması gerektiğini sizlere rehber videomda göstermiştim çember açarak. Ve tankımız büyük büyücüyü çekti. Direncim asitte. Şifamız da dirençledi bize. Ve büyük büyücü üstüme saldırı yaptı. Bakın gördünüz mü? Hem iki yüz kırk puanı verdim hem de şifanın açmış olduğu fiziksel direnç alanı sayesinde ne kadar da avantajlı bir hale geldi büyücüm. Burada toplamda beş yüz kırk puan ama tabii büyük büyücünün kuvvetli saldırısı dirençlerimizi biraz daha aşağı çekiyor. Ve tek yemedim. Bunun için iki yüz kırk puanın önemi çok önemliydi. Ben de iki yüz kırk puanı doğru şekilde verdim. Burada tanklarımızı korumamız gerekiyor. Tek grup olduğumuz için sizlere ona göre bir anlatım yapıyorum. Büyücülerin çünkü iş yapması için tek grup olmak şart. Genellikle çift gruplarda veya üç dört gruplarda daha fazla büyücü olduğu için ve daha fazla tank olduğu için sıralı şekilde sürekli hedef saptırma atıyorlar. Bu sayede büyülerin kutup atmasına dahi gerek kalmıyor. Sadece H S alan konsantrasyona kalkıyor. Bu şekilde kesim yapılıyor. Burada da H S'siz arkadaşlar pek vurulmaması gerekiyor. Özellikle konsantrasyona kalkan bir büyücü varsa ancak o sayede şöyle bir dört beş tane fizik atabilirsiniz. Hele ki H S'ler birbirine yakınsa çok dikkatli olmak gerekiyor. Burada tabii şifaya da çok iş düşüyor.
Burada asit etkilerinden hemen büyücülerimiz kutup yeteneğiyle iş yapmaya çalışacak. Aynı şekilde ben de. Büyük büyücünün canını seksen beşe kadar getirdik. Şimdi yavaştan sistemimizde oturmaya başladı. E S alan büyücü arkadaşım hemen konsantrasyona kalktı. Ve çok güzel bir şekilde hasarı işlettik. Büyük büyücüye bir H S'de neredeyse altı canı götürdük şu anda. Bakın tankımız ilk asiti yedi. İkinci asiti yerken daha üzerine hasar işlemeden hemen kutubu attım. Ve sonra diğer büyücünün bu olayı takip etmesi gerekiyor. Bakalım. Yine H S'yi bana verdi. Hemen bir kere vuruyorum. Kritik gelir gelmez hemen konsantrasyona kalktım. Tabii etraftaki fanatik ustalar biraz can sıkıcı. Çünkü patlaması halinde grubum doğrudan ölecek. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Etrafta çünkü bizden başka kesim yapan da var. Kesim yapan olmasa ya da onlara vuran olmasa şifacımız çemberiyle üzerine çekecek. O da zaten elinden geldiğince sık sık çember açarak bizleri korumaya çalışıyor. Canımızı yüksek tutmaya çalışıyor. Ve yine bir konsantrasyona kalktı arkadaşım. Güzel de hasar işletiyoruz. Artık can yetmişin altına düştü. Burada şifacımız can kurtaranla koruyor. Can kurtaran da çok önemli. En azından onun için biraz daha fazla kudret tutmak demek bu. Ve ikinci asiti hemen üzerine düşmeden tankın ben de kutubumu atarak onu korudum. Benden sonra iki tane daha büyücü var grupta. Onlardan herhangi birisinin kutup atması yine tankı ve grubu koruyacaktır. Sistemi bozmayacaktır. Sistemin işlemesini sağlayacaktır. Bakın üzerimde can kurtaran falan var mı? Onlar da çok önemli. Olur da hedef saptırma almazsam belki konsantrasyona kalkan arkadaşım güzel bir zırh kırar. Bir anda büyük büyücü üzerime döner. Bana sıkıntı vermesin diye ara sıra kontrollerimi de orada yapıyorum. Can kurtaran var mı yok mu diye. Tabi bazı vuruşlarda fark ettiyseniz biraz bekliyorum, pas geçiyorum. Çünkü çok fazla hasar işletirsem hiddet üstüme çekilir. O yüzden böyle bir şey olsun istemem. Zaten e, grup arkadaşlarımın H S'si ceketleri oldukları için benden daha iyi. Ve tabii hepimiz kritik atıyoruz. Güzel bir sistem oturdu şu anda. Ve yine benim konsantrasyonum geldi. Aynı şekilde hedef saptırmayı aldım.
Aynı G B M X'te olsun, Gaffar'da olsun nasıl bir iki tane fizik atıyorduk ya hedef saptırma aldıktan sonra. Burada da aynı şekilde uyguluyoruz bunu ve ondan sonra konsantrasyona kalkıyoruz. Bakın burada zaten otuz otuz bir saniye civarlarında hemen sürenin işlediği belli oluyor. Yani bir sonraki kutup ucu ucuna yetişiyor. Yani ben on beş puanı kutuba verdim yeteneklerimde. Benim kutup sürem yetişmedi diye bir şey yok. Bazı oyuncu arkadaşlar grup içerisinde bunları söylüyor ama burada kutup yetişmedi diye bir şey yok. Eğer yetişmediyse orada yeteneklerde kutup on beş puan değildir. Bunun da hatırlatmasını buradan yapayım. on beş puan kutuba verildiyse doğru zamanda açtığın takdirde o ilk kutup var ya, orada doğru zamanda açtıysan baştan sona kadar her zaman süre tutar. Yani sen burada iki büyücü de olsan mutlaka kesimi başarılı bir şekilde yapıyorsun. Ben hemen burada H S'yi aldım. Bir iki tane fizik attım. Kritik geldiği anda konsantrasyona kalkıyorum. Eğer ilk seferde gelirse ilk seferde kalkarım. İkincide gelmezse eğer, diyelim ki iki tane attım gelmedi. O zaman yine konsantrasyona kalkıyorum. Çünkü hedef saptırmanın etkisi geçsin istemem. Çok fazla hasar işleteceğim için ölme riskim var. Hedef saptırma bittikten sonra da vurma işine bırakıyoruz arkadaşlar. Ve burada üzerimize gelen etkilere büyü bozma atabiliriz. Burada yine can kurtaran var mı diye bakıyorum. Dikkatli olmak lazım. Etraftan tabii oyuncular beni gördükleri için bir yandan yazıyorlar yardım edelim mi diye. Ben bu videoyu sizler için tek grup olarak kesme adına ricada bulundum onlardan. Yardımcı olmamaları adına. Onlara da teşekkür ederim anlayışları için. Ve büyük büyücü gördüğünüz gibi birkaç dakika içerisinde yirmi canın altına düştü. Ve ben hemen konsantrasyona kalkarak süreci biraz daha hızlandırıyorum. Çok seri bir şekilde, hatta on beş canın bile altına düştü. Çok güzel ilerliyor. Bu arada bir fanatik usta yanımızdan geçti. Tabi biliyorsunuz ileri giderken elli canın altına düşerse patlama geridekilere düşüyor. Oyundaki delay mi diyeyim ne diyeyim, bu etkiden dolayı. O yüzden kutup için gözümüzün açık olması lazım. Evet, hemen zihinledi birisi orada sağ olsun. Ve yine konsantrasyona kalkıyor Leonardo. Artık büyük büyücü son canlarını bize vermek üzere. Çok güzel bir kesim oldu arkadaşlar. Grup arkadaşlarımın da eline sağlık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Büyük büyücü kesimi büyücü sınıfında bu kadardı.